Hey, who's having all the fun?
Oyun dünyasının en bilinen ve köklü karakterlerinden biri olan Prens ile son karşılaşmamız üzerinden çok uzun bir süre geçti. Bu süreçte Ubisoft Sands of Time Remake projesiyle hayranların yüreğine bir nevi su serpmiş olsa da oyunun yapım sürecinin sürekli uzaması biz oyuncuları birazcık üzdü diyebiliriz. Kabul edelim, işte bu bekleyiş içerisinde duyurusu yapılan yeni Prens oyununa hepimiz birazcık burun kıvırdık. Duyurusu üzerinden sadece 7 ay sonra piyasaya çıkan Prince of Persia: The Lost Crown inceleme köşemizin yeni konuğu oldu ve şunu peşin olarak söyleyebilirim ki oynadığım yaklaşık 20 saatin ardından bu oyun beni fazlasıyla ters köşeye yatırdı.
The mighty Simurgh, protector of Persia, has long left. But should our enemies try to take advantage of the situation, they will soon find that the kingdom's bravest warriors will be their undoing.
Prince of Persia: The Lost Crown serinin köklerine dönüyor ve en popüler olduğu üçlemenin aksine kendisine yepyeni bir kapı aralıyor. Eski oyunlardaki yandan ilerlemeli tarzını 2.5D grafikleri ve Metroidvania dinamikleriyle süsleyen bu yapım, platform dinamiklerinin yanı sıra aksiyon yönüyle de kendini çok geri çekmemiş. Başta biraz seviyeli yaklaştığım yapım daha ilk dakikadan itibaren beni kendisine bağlamayı başardı diyebilirim. Oyun 30 yıldır devam eden bir kuraklık vurgusuyla açılışını yapıyor ve Kuşan İmparatorluğu'nun Pers İmparatorluğu'na olan acımasız kuşatmalarını görüyoruz. Adeta taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmayarak ilerleyen Kuşanların karşısında Persler pek varlık gösteremiyorlar. Tam da her şey yerle yeksan olmak üzereyken Pers İmparatorluğu'nun en iyi savaşçıları olarak gösterilen Ölümsüzler savaşa dahil oluyor.
Onward, immortals!
Kısa sürede Kuşan ordusunu dağıtıyor ve generallerini alaşağı ettikten sonra savaşa son veriyoruz. Tam her şey yoluna girdi derken Pers Prensi Gasan kaçırılıyor ve Kaf Dağı'na götürülüyor.
I'll find you, Hassan.
Biz de ölümsüzler olarak prensi kurtarmak üzere oyunun geçtiği Kaf Dağı'na doğru yola çıkıyoruz. Oyunda 7 kişilik bu grubun en son üyesi olan Sargon'u kontrol ediyoruz. Evet, serinin diğer oyunlarının aksine bu sefer kontrolümüzde farklı bir karakter var.
Step forward, Sargon. Word of your deeds precedes you through the streets of Persepolis.
Tıpkı oyuna olan bakış açımda olduğu gibi oyun duyurulduğunda da farklı bir karakter olmasını ve karakterin tasarımını birazcık yadırgamıştım. Fakat oyuna başladığınızda bu hissiyattan kısa sürede kurtuluyorsunuz ve oyunun hem hikayesi hem de sanatsal yönü göz önüne alındığında bu karakter tercihine hak vermeye başlıyorsunuz. Karanlık bir temaya ve üçlemeyi aratmayacak sahnelere sahip olan yeni Prens oyunu oynanış olarak Metroidvania sistemine sırtını dayamış. Yani oyunda çok büyük bir harita sistemi yer alıyor ve yeni özellikler açtıkça, anahtarlar buldukça kapalı bölgelerin kilidini açarak hikayede ilerlemeye çalışıyorsunuz.
Bu türün tüm dinamiklerini üzerine bir elbise gibi giyen oyun bazı özellikleriyle birlikte daha fazla oyuncu için türü uygun hale de getirmiş. Eğer daha önce Metroidvania türünü oynadıysanız haritayı ezberlemenin ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuzdur. Tabi bu denli büyük bir harita olunca yolunuzu kaybetmek ve doğru yolu bulmaya çalışmak bu türün fıtratında var diyebiliriz. Lost Crown ekibi ise bu sistemi sevmeyen oyuncuları da düşünmüş ve farklı yöntemlerle birlikte işi birazcık yumuşatmış. Öncelikle klasik Metroidvania gibi oynayabiliyorsunuz. Yani oyunun bu kısmında bir sorun yok. Dilerseniz de rehber sistemini açarak oyunda ana görevlerin yerini işaretleyebiliyorsunuz. Yanlış anlaşılmasın. Bu rehber sistemi tam olarak ne yapmanız gerektiğini size anlatmıyor. Sadece sıradaki hedefin yerini gösteriyor. Yani oraya gittiğinizde yine kapı duvarla karşılaşmanız olası. Çünkü öncesinde keşfedip belli özellikleri kazanmanız gerekebiliyor. Kısacası açabileceğiniz bu rehber sisteminde bile oyundaki o keşif ve kaybolma hissiyatı tam anlamıyla kapatılmamış. Harita sisteminde sevdiğim özelliklerden bir tanesi de fotoğraflama özelliği. Oyunda daha önce birçok Metroidvania oyununda gördüğümüz gibi haritada belli noktaları hatırlamak için işaretler koyabiliyorsunuz. Yani kilitli bir kapı varsa kilit işareti, çözmeniz gereken bir bulmaca varsa soru işareti eklemek mümkün. Yapım ekibi bu noktada hafıza parçaları adı verilen bir sistemle birlikte daha farklı bir kullanıma da imza atmış. Oyunda belli bir sayıda fotoğraf çekmenize izin veriliyor. Yani hatırlamak, görsel olarak bakmak istediğiniz bir noktanın fotoğrafını çekerek haritaya pinleyebiliyorsunuz. Bu sayede daha sonra haritadan bu fotoğrafa bakarak daha kolay hatırlamanız sağlanmış. Oyunda ilerledikçe yeni hafıza parçaları kazanıyorsunuz ama bunda büyük bir bolluk da beklemeyin. Yani her karşılaştığınız engelde bu özelliği kullanırsanız daha oyunun ilk bölgesinde tüm stoğunuzu tüketebilirsiniz. Neyse ki çözdüğünüz andaki fotoğraflar kullandığınız pinleri kaldırabiliyor ve bu sayıyı tekrardan arttırabiliyorsunuz. Bölge demişken oyunda 13 farklı bölge ve biyoma yer verilmiş. Karanlık zindanlardan karlı bölgelere, eski şehir kalıntılarından çöllere kadar geniş bir yelpaze bulunuyor. Bu noktada oyunun haritası ve birbirine bağlanma tarzında ayrıyetten övmek istiyorum. Ekip gerçekten de bu konuda iyi kafa yormuş ve devasa bir haritayı bulmacalar ile bağlantı yolları ile birlikte bütünleşik bir şekilde karşımıza çıkartmış. Defalarca aynı yerden geçseniz, bu devasa haritada kaybolsanız bile oyunun temposu bir an bile düşmüyor. En son Ori oyunlarında ve Hollow Knight gibi yapımlarda böyle güzel tasarlanan haritayla karşılaşmıştım. Oyunun aksiyon tarafına baktığımızda ise başarılı bir combo sistemine bağlandığını görüyoruz. Başta basit gibi gelse de antrenman moduna girdiğinizde aslında ne kadar farklı kombolar yapabileceğinizi görüyorsunuz.
Sıralı vuruşlar, yerden ve havadan yapabileceğiniz kombolar dışında beklemeye ve şarj etmeye dayalı vuruşlara da yer verilmiş. Oyunda hızlı bir oynanış sistemi yer alıyor ve bu yapı sizi yormaktan ziyade keyif almanız üzerine inşa edilmiş. Yeri gelmişken Prince of Persia: The Lost Crown kolay bir oyun değil arkadaşlar. Bunu sadece harita sistemi için demiyorum. Karşılaştığınız düşmanlar, boss savaşları dışında oyun alanında sizi fazlasıyla zorluyor. Zamana dayalı platform öğeleri, oyun alanındaki tehlikeler de sizi yer yer zorlayacak unsurlar arasında bulunuyor diyebilirim.
The Russia bar, was it? <laughs> Your life ends here.
Not if yours ends first.
Yapım ekibi oynanışı zenginleştirmek adına farklı ve kilit rol diyebileceğimiz yöntemlere de yer vermiş. Oyunda ilerledikçe 6 farklı yeteneğe kavuşuyorsunuz. Atılma, zamanı manipüle edebileceğiniz klon bırakma, çift zıplama ya da farklı boyuta geçme gibi yetenekler bulunuyor. Tüm bu yeteneklerinizi savaşlarda kullandığınız gibi ulaşamadığınız bölgelere geçmek için platform dinamiklerinde de sık sık kullanıyorsunuz. Bu yetenekler dışında daha çok dövüşlerde ve boss mücadelelerinde başvuracağınız Atra isimli yeteneklere de yer verilmiş. Oyunda bazıları defansif, bazıları ise ofansif olmak üzere 10 farklı atra bulunuyor. Tıpkı yeteneklerde olduğu gibi ilerledikçe yeni atralar keşfediyorsunuz. Farklı seviyelere sahip olan bu atra kullanımı için sağ alt tarafta bir bar konulmuş ve yanınıza sadece 2 tane atra alabildiğinizi de söylemem gerek. Atra değişimini checkpoint sistemi de diyebileceğimiz vak vak ağaçlarından yapabiliyorsunuz. Burada ayrıca satın aldığınız ya da oyunun haritasında çeşitli gizli noktalarda bulduğunuz tılsımları takmanıza da izin verilmiş. Oyunda size çeşitli bufflar yani güçlendirmeler veren çeşitli tılsımlar yer alıyor. Tabii ki hepsini aynı anda üzerinize takamıyorsunuz. Tılsım yuvaları var ve her tılsımın kaplayacağı yuva etkisine göre farklılaştırılmış. Size ekstra bir can barı veren tılsım tek yuvaya otururken alacağınız hasarı azaltan bir tılsım 3 yuva kaplayabiliyor. Neyse ki bu yuva sayısını 12'ye kadar çıkartarak aynı anda 4-5 tane tılsım takabiliyorsunuz. Oyunda ikili kılıçlarınız, yayınız, sayısını arttırabileceğiniz oklarınız ve böyle fırlattığınızda size geri dönen çakram adı verilen bir silahınız bulunuyor. Farklı bir silaha yer verilmemiş ama oynarken bu durumun eksikliğini pek hissetmiyorsunuz. Bunun yerine bir upgrade sistemi tercih edilmiş. Hem silahlarınızı hem de tılsımlarınızı topladığınız kristaller ve çeşitli cevherler ile güncellemek mümkün. Üstelik bunu oyunun merkezinden yapabildiğiniz gibi hem demirciden hem de oyun alanının farklı noktalarına dağıtılan gizli bölgelerde yer alan karakterlerden de yapabiliyorsunuz.
Tahmin edebileceğiniz gibi silahlarınızı güncellediğinizde daha fazla hasar verirken tılsımlarda ise sahip oldukları özellikleri daha da arttıran özelliklere kavuşmuş oluyorsunuz. Prince of Persia: The Lost Crown genel olarak bütünlüğünü koruyan bir yapım. Dünyası güzel, dövüş sistemi ve platform dinamikleri eğlenceli. Tüm bunları aynı zamanda grafik yapısı ve kendine has sanatsal dokunuşuyla da sağlamış. Kullanılan geçişler, ara sahneler oyun üzerinde ne kadar titizlikle durulduğunun adeta bir kanıtı olmuş. Konsol sürümünde de 120 FPS desteğine sahip olan oyunda erişilebilirlik seçeneklerine de yer verilmesi güzel bir ayrıntı. Teknik tarafta beni en çok üzen nokta ise PC versiyonunda geniş ekran monitör desteğinin bulunmaması oldu. Başarılı grafiklerinin yanı sıra ses efektleri ve müzikleriyle de bu yapısını perçinlemiş diyebilirim. Zaten oyunun müziklerini daha önce Ark, Halo Infinite, Immortal Fenyx Rising ve beni büyüleyen tınılara sahip olan Ori and the Blind Forest ve Will of the Wisp gibi oyunların müziklerine de imza atan Gareth Coker bestelemiş. Bu oyunda da tahmin edebileceğiniz gibi adına yakışır bir işe imza atmış. Sonuç olarak Prince of Persia: The Lost Crown sadece türü sevenlerin değil herkesin deneyim etmesi gereken, en azından indirim döneminde kesinlikle kaçırmaması gereken bir oyun olmuş. Basit gibi duruyor olsa da detaylı, sürükleyici ve bu türün en önemli kıstası da diyebileceğimiz bağlayıcı bir yapısı var. Yan görevlerle birlikte 25-30 saatlik bir oyun süresine sahip olan yapım şimdiden benim için bu yılın en büyük sürprizlerinden biri olduğu diyebilirim.
That sword swinging wasn't just for flair.
Oyun hakkında daha fazla detaya web sitemizden göz atabilir ve diğer videolar ve oyun dünyasından haberler için bizi tüm kanallardan takip edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, herkese keyifli oyunlar.